Selim, ne yaptın sen? İyi akşamlar. Annem gelmedi değil mi daha?
Hoş geldin. Birini gönderdim. Birazdan gelirler.
Hı, ben hazırlıklara başlayayım.
Gerek yok. Ben hazırladım her şeyi.
Ne oluyor?
Bu akşam uslu durursan sevdiklerinin hayatını kurtarabilirsin Hülya.
Neler söylüyorsunuz Galip Bey?
Galip, Mehmet, Sinan. Ne dersen de. Hepsi yalnız sonuçta. Bu akşam derneği soymama yardım edeceksin.
Asla.
Tartışma benimle. Getir!
Kızım! Anne!
Kıpırdama!
Dur.
Anneni gözlerimin önünde vururum. Ya Sema Hanım. Kızını üç kuruşa hiç tanımadığın bir adama vermeyecekmişsin demek ki. Derneğe gideceğiz. Alarmı kapatacaksın. İçeri girip paraları alıp çıkacağız. Annem burada kalacak. Eğer bir yanlışın olursa kafasına sıkarlar. Yürü şimdi.
Affet beni kızım. Kızım affet.
Yürü.
Anne!
Kadın dur.
Anne sakin ol, tamam.
Yürü.
Dua et. Allah zalimlerin oyununu bozar.
Dur. Yürü dedim. Sallanma. Yürü.
Kapa çeneni, tamam yeter.
Hadi aşağı. Hadi hadi. Gir içeri. Hadi gir. Alarmı kapat. Hadi çabuk ol.
Fakir fukaranın rızkı bu. Size hayrı olmaz.
Orasını düşünme, hadi acele et. Hadi. Ses çıkarsan herkesi öldürürüm. Annenden başlayarak. Yürü hadi.
Hülya! Ne yapıyorsun burada?
Ben şey...
Korkma hemen. Bayıldı. Ama ayak dirersen o da ölür. Hadi acele et, çantayı getir. Şakam yok, çantayı getir.
Hadi. Çabuk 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 çabuk. Hadi getir çantayı. Getir şu çantayı. Ver şunu bana. Yürü şimdi.
Annem, annemi bırakacaktın.
Sonra bir işimiz daha var. Hadi yürü. Bir yere kıpırdama.
Merhaba.
Hoş geldin. Beni burada bile yalnız bırakmıyorsun.
Sen beni bırakmıyorsun. Ben de seni bırakmıyorum.
Ne olacak şimdi? Onca insanın hakkını alıp gidecekler mi?
Sen mazlumsun. Mazlumun ahı arşı titretir. Hem Allah kendisinden yardım isteyen kullarını yarı yolda bırakır mı?
Asla.
Beni ait olacağım yere ulaştır. Gerisini düşünme.
İn aşağı.
Nereye gidiyoruz?
Kapa çeneni, in aşağı.
Annem mi?
Bekle.
Selam.
Hülya. Şaşırdın mı? İstesen bu kadar iyi denk gelmezdi. Şimdi plan şu. İki aşık birlikte derneği soyarlar ve ortadan kaybolurlar. Herkes onları arar, arar, arar. Tabii hiç kimse onların kuytu bir orman köşesinde kurda kuşa yem olacağını düşünmemektedir. Bu sırada biz de çoktan sırra kadem basmış oluruz.
Hain!
Seni bulurlar.
Sen dua etmeye devam et güzelim. Belki dediğin gibi olur. İpi getirin.
Tamam abi.
Yürü hadi. Yürü dedim.
Yürü, yürü! Yürü! Yürü dedim sana. Geç!
Bağlayın şunu.
Döndür, döndür oradan.
Bağırın diye ağzınızı açık bırakıyorum. Bağırın ki vahşi hayvanlar sizi daha kolay bulsunlar. Ya da bağırmayın. O zaman da soğuktan ölürsünüz zaten. Hadi yürüyün.
Hadi gidelim.
Hayvan herifler! Bırakın bizi! Adiler!
Yorma kendini Selim.
Adiler!
Selim? Selim iyi misin?
E, gittiler. Bizi burada bıraktılar. Kimse bulamayacak bizi. Terk edilmiş bir ormanın ortasında kaybolup gideceğiz.
Terk edilmiş bir yer yok Selim. Unutmazsan unutulmak diye bir şey de yok.
Bize kimse yardım edemez Hülya. Baksana, sıkışıp kaldık burada.
Keşke hiç terk etmeyen ve unutmayan biri olsaydı. Ve bizi buradan kurtarsaydı değil mi? Allah'ım! Kuluna şah damarından yakın olan Allah'ım! Bizi bu yabanda bütün çaresizliğimiz içinde gören Allah'ım! Yardım et! Bunca fakir fukaranın rızkını koruyamayan şu kulunu affet! Sen unutmazsın ya Rabbi. Biz seni unuturuz ancak. Göster rahmetini Rahman olan Allah'ım. Göster hakikatini. Sana sığınan kullarına onların Rabbi olduğunu hatırlat. Unutturma. Yalvarıyorum. Bizi zalimlerin eline terk etme. Bizi bize terk etme. Terk etme.
Sür be oğlum. Abi önümü göremiyorum ki. Sür be oğlum. Abi lastikler kayıyor. Dikkat et. Dikkat.
Selim. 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 Allah'ım yardım et.